Sessiz enerji stand alanımızı kurduk arkadaşlar. Yarın herkesi bekliyoruz. Özel indirimlerimiz için de mutlaka standımıza gelin. Sessiz Enerji Zonguldak Zonsiyat fuar alanında Dedeman'dayız. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın. Gördüğünüz gibi standımızda özel indirimler olacak. Yine ürünlerden, öne çıkan ürünlerimizden getirdik. Şarj istasyonumuz yirmi iki kilovat'a kadar taşınabilir. Lityum prizmatik akülerimiz ve taşınabilir güç kaynaklarımız, güç istasyonlarımız. Bu üç kilovatlık olan model daha bitmedi tabi. El broşürlerimiz vesaire, bunları yerleştirdik. Şekerimiz, çayımız sizin için hazır. Ve evet, güneş panelli ve rüzgar türbiniyle, şebeke elektriğiyle organize olacak şekilde hibrit çalışan güç istasyonumuz on iki kilovatlık trifaze modelimizde burada standta sergileniyor arkadaşlar. Herkesi yarın sessiz hibrit jeneratörlerimizi görmek için, güç kaynaklarımızı görmek için standımıza bekliyoruz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.